Arkadaşlar merhaba. Yine bir başka soru. Elektron dağılımı dört S üzeri bir, üç D üzeri on şeklinde biten bir X elementi için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. dört S üzeri bir ile bitmekte arkadaşlar. En üst enerji seviyesinde bir elektronu var. Ve nötr halde görüldüğü gibi artı iki yüklü halinde iki elektron verecek. Bir elektronu buradan verecek, bir elektronu da buradan verecek. üç D üzeri dokuz ile bitmesi gerekiyor ama üç D üzeri sekiz ile biter demiş. O yüzden birinci yargımız nedir de arkadaşlar? Yanlıştır. Uyarılmış bir atomdur demiş. Uyarılmış atom değildir arkadaşlar. dört S üzeri iki olmadan üç D üzeri ona geçmiş e, şey, haline kalıp da e, aldanıp da buna uyarılmış atom demek e, yanlış olur arkadaşlar. Çünkü uyarılmış atom değil. dört S üzeri bir ile bittiği için e, küresel simetri özelliği gösterir. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Cevap yalnız üç olarak karşımıza çıkacak.